Merhaba, İhalemiz Var kanalına hoş geldiniz. Bu videoda ilanı 1 Eylül 2025'ten sonra olan işler için yürürlüğe giren mevzuat değişikliklerini inceleyeceğiz. Bu serinin 6. videosu. Üstte linkini paylaştığım oynatma listesinden diğer videolara ulaşabilirsiniz. Bu videonun gündem konuları ise şu şekilde: mevcut yapıların yıkılması, geçici hak ediş raporları, kesin hak ediş raporu ve hesap kesilmesi ve iletişim bilgisi şeklinde. İlk gündem maddemiz mevcut yapıların yıkılması. Madde şu şekilde: iş yerlerinde yıkılması gereken ve yükleniciye yıktırılan mevcut yapılardan çıkacak malzemenin yeniden değerlendirilmesi ve gerektiğinde kullanılabilmesi için bu malzemenin yüklenici tarafından dikkatle ayıklanması ve yapı denetim görevlisinin göstereceği yerlere istif edilmesi gereklidir. Bu yıkım işlerine anahtar teslim, götürü bedel sözleşmelerde, uygulama projelerinde, birim fiyat sözleşmelerde ise teklif cetvelinde yer verilmesi zorunludur. Sözleşmenin uygulanması sürecinde idarenin sonradan gerekli görmesi halinde yaptırılacak yıkım işlerinin bedeli 22. madde hükümlerine göre belirlenerek yükleniciye ödenir. Burada yapılan revizyon, yıkım işlerine anahtar teslim işlerde, uygulama projelerinde ve birim fiyatlı işlerde teklif cetvelinde yer verilmesinin zorunlu olması. Yapım işi devam ederken yıkım işinin gerekli görülmesi halinde 22. maddeye göre bedeli hesaplanır deniyor. <clears throat> Önceki metinde zorunluluk tanımı yoktu. Teklif kapsamında varsa verilen bedel ödenir deniyordu. Teklif kapsamında yoksa 22. maddeye göre ödenir deniyordu. Değişiklik ile işin ihale aşamasında yıkım işlerinin hesaplara dahil edilmesi gerekliliği vurgulanmış. İkinci gündem maddemiz geçici hak ediş raporları. Madde şu şekilde. Hak ediş raporlarının düzenlenmesinde aşağıdaki esaslara göre işlem yapılır. A. Geçici hak ediş raporları yüklenicinin başvurusu üzerine her ayın ilk 5 iş günü içinde düzenlenir. Yüklenici başvurmadığı takdirde idare aynı ay içinde tek taraflı olarak hak edişi düzenler. Gelecek yıllara sari olmayan sözleşmelerde yaptırılan işler için son hak ediş raporu bütçe yılının sonuna rastlayan ayın 20. günü düzenlenir. Buradaki değişiklik, hak edişin düzenlenmesine yönelik başvurunun olmadığı durumda aynı ay içinde hak edişin düzenleneceği tanımı. Metnin eski halinde aynı durum için idare en çok 3 ay içinde düzenleyebilir deniyordu. Böylelikle düzenli olarak her ay hak edişlerin yapılması zorunluluk olarak karşımıza çıkıyor. Maddenin devamı ise şu şekilde. D fıkrası, hazırlanan ve yapı denetim görevlisi ile yüklenici tarafından imzalanan geçici hak ediş raporu tahakkuk işlemi yapılıncaya kadar yetkili makamlar tarafından düzeltilebilir.
Bu düzeltme sırasında eski rakam ve yazıların okunabilir şekilde çizilmiş olarak hak ediş raporunda bulunması ve düzeltme yapan yetkililerin imzasını taşıması gereklidir. Ancak bu düzeltmeler yeniden sayfa düzenlemeyi gerektirecek ölçüde fazla ise esas sayfa üzerinden düzeltmenin yapıldığına ilişkin açıklama bulunmak şartı ile yeniden ayrı bir sayfa düzenlenip hak ediş raporuna eklenir. Burada da düzeltme yapımı tarif edilmiş. Düzeltmenin yetkili makamlarca yapı denetim görevlisi ve yüklenici tarafından imzalanan hak ediş raporu üzerinde yapılabileceği tarif edilmiş. Önceki metinde yapı denetim görevlisince imzalanan tanımı yoktu. Daha net ve belirleyici bir tanım yapılmış. Bir diğer değişiklikte ise Danıştay kararı ile iptal edilen 39. madde E bendinin yeniden düzenlendiğini görüyoruz. Geçici hak edişlere yapılmak istenen itiraz yönteminin yeni tarifi şu şekilde. 39. madde E bendi. Yüklenicinin geçici hak edişe veya hak ediş raporunun imzalanmasından sonra tahakkuk işlemi yapılıncaya kadar hak ediş raporunda yapılabilecek düzeltmelere karşı itirazlarını en geç kesin hesapların idareye teslim edildiği tarihe kadar dilekçeyle bildirmesi zorunludur. Maddenin F bendi ise şu şekilde. Her hak ediş tutarından bir evvelki hak ediş tutarı çıkarıldıktan sonra kalan tutara idarece ilgili mevzuata göre hesaplanacak katma değer vergisi eklendikten sonra bulunan miktardan sözleşmede yazılı kesintiler varsa yüklenicinin idareye olan borçları ve cezalar ile kanunen alınması gereken vergiler kesilir. Hak ediş raporu yüklenici veya vekili tarafından imzalanıp idareye verildiği tarihten başlamak üzere en geç 30 gün içinde onaylandıktan sonra onay tarihini izleyen 30 gün içinde tahakkuka bağlanır. Tahakkuk tarihinden başlamak üzere sözleşmesinde farklı bir süre belirtilmemiş ise 15 gün içinde de ödeme yapılır. Burada sürelerin bir önceki işlemin bitiş tarihinden itibaren başladığı vurgulanmış. Bir başka yenilik ise maddeye ek bir fıkra olarak H bendi getirilmiş. Ek fıkra H bendi ise şu şekilde. Aralarında doğal bir bağlantı olması nedeniyle bir arada ihale edilen yapım işi ve inşa edilen tesisin işletilmesine yönelik imzalanan bir sözleşmenin yapım işi kısmının geçici kabulünden sonra bu kısma ilişkin olarak yumuşak G bendine göre ek geçici hak ediş raporu düzenlenebilir. Hizmet alımına konu olan işletme dönemine ilişkin hak ediş ödemelerinde bu genel şartname hükümleri uygulanmaz. Burada bahsedilen yumuşak G bendi idarece gerekli görülmesi halinde bir defaya mahsus geçici kabulden sonra kesin kabule kadar ek geçici hak ediş raporu düzenlenebileceğini tarif eden bent.
Ek fıkrada bir arada ihale edilen işler için tanım yapılmış ve yumuşak G bendinin yapım işini kapsayan kısmı uygulanacağı belirtilmiş. Bu konuyu da tamamladık. Bir diğer gündem maddemiz kesin hesap raporu ve hesap kesilmesi konusunda. Madde 49. fıkranın yeni hali şu şekilde. Kesin hesapların idari tesliminden sonra idarece incelenmesi sırasında yapılabilecek değişikliklere yüklenicinin bir itirazı olursa itirazlarının yerlerini de açık seçik belirtmek suretiyle bu husustaki karşı görüşlerinin neler olduğunu ve dayandığı gerekçeleri değişikliklerin kendisine tebliğ edildiği tarihten itibaren en geç 15 gün içinde dilekçeyle idareye bildirir. Bu maddede de kesin hesapların tesliminden sonraki süreçte yapılan değişiklikler için bir itiraz olması durumunda bu itirazın yapılacağı süre tanımlanmış. Değişikliklerin tebliğinden itibaren 15 gün içinde varsa itirazlar yapılmalı denilmiş. Kesin hesap raporu konusundaki yeniliğe de değindik. Böylece gündem maddelerimizi tamamladık. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.